Batılı zihinde doğuya ait tasvirin sahip olduğu cazibenin varlığı öteden beri bilinen bir durumdur. Uzun bir münasebetin varlığı ve de şahsında İslam dünyasını temsil ediyor olmasından dolayı bu cazibenin merkezinde de Osmanlılar ve Türklerin bulunduğu bilinen bir durumdur. Zira Avrupa devletleri karşısındaki bir Osmanlı İmparatorluğu imajı, bu devletin başında bulunan ve kısmen onların zihinlerinde mistik unsurlarla bezenmiş olan bir Osmanlı İmparatoru, bu imparatorluğun payitahtı olan ve içerisinden adeta dev bir nehrin geçtiği, minarelerinin gökleri deldiği azametli camilerinin bulunduğu, çarşılarının, pazarlarının, insanlarının, kadınların kıyafetlerinin, çocukların oynadığı oyunlara kadar, sokakta gezen köpeklere kadar bütün bu cazibeyi besleyen bir durumdan bahsediyoruzdur. Tabii 15. ve 16. yüzyıldan itibaren bu coğrafyaya gelen, özellikle siyasi maksatlar gelen çok sayıda sefir veya elçi gibi kişilerin varlığından haberdarızdır. Tabii bunların aynı şekilde yazma geleneğine de sahip oldukları için çok ciddi manada zamanla burada bir literatür meydana gelmiştir. Tabii bu literatürün meydana gelmesi kuşkusuz yani Avrupa'da özellikle doğuda olup bitenleri, yani doğuya olan merakın bu yazma literatürünü desteklediğini de ifade etmek gerekiyor. Yani çok hahişkar bir surette burada yazılanların Avrupa'da bizler okunduğunu gayet net bir şekilde bilebiliyoruz. Mesela 16. yüzyılda buna bir örnek vermek gerekirse Barbaros Hayrettin Paşa'nın mesela Muradiye yazdırdığı Gazavat-ı Hayrettin Paşa adlı eserinin aynı yüzyıl içerisinde İspanyolcaya tercüme edildiğini biliyoruz. Daha başka farklı örnekleri de var bunların. 15.
16., 17 ve 18. yüzyıllarda durum böyleyken tabii 19. ve 20. yüzyıllarda özellikle buharlı geminin ilerleme kaydetmesi ve demir yollarında gelişmesi sebebiyle tabii bu coğrafyaya gelen seyyahların, kaşiflerin ve özellikle misyonerlerin sayısında da bir artış olduğunu görüyoruz. Tabii burada bulunan özellikle seyyahlar olsun veya kaşifler, misyonerler yazdıklarıyla aslında Avrupa kamuoyunda buraya olan cazibeyi de körükleyen bir unsur meydana getiriyorlar. Zira şunu ifade etmek de belki doğru olacaktır. Yani dönemin belki de sosyal medyası gibi bir vazife görüyordur bu kişilerin yazdıkları eserler. Yani yapılan belki de en iyi şey burada buraya gelen kişinin bir kara kalem çalışması yapması, bir gravür veya bir resim çizmesi oluyor. Bundan da öteye gidemiyor tabii. Bu da gayet tabii olarak Avrupa kamuoyunda doğuya olan cazibeyi daha da besleyen bir unsur meydana getiriyor. Bu da tabii beraberinde buraya yeni seyahatlerin olması neticesini doğuruyor. Gerek buraya gelenler oluyor ya da bilindiği gibi Avrupa'da olup da hiç doğuyu görmediği halde bura hakkında yazma teşebbüsünde bulunan isimler oluyor ki bunlardan birisi meşhur olan Goethe'dir. Goethe hiç doğuda bulunmamış olmasına rağmen Edward Said'in de Oryantalizm adlı eserinde dediği gibi Ren Nehri üzerinde yaptığı birkaç seyahat neticesinde doğuyla alakalı bilgilerini edinmiştir tarzında bir ifade kullanıyor. Bahsettiğimiz gibi tabii bu cazibe daha önceden yani 15. ve 16. yüzyılda belki ulaşım zorluğundan dolayı belki çok kolay olamıyordu yani buraya insanların gelmesi noktasında ama 19. ve 20. yüzyılda itibariyle özellikle demir yollarının ve buharlı geminin ilerleme kaydetmesiyle buraya çok sayıda kaşifin geldiğini biliyoruz. Tabii bunun arasında özellikle misyonerler de yer alıyor. Yani şunu ifade etmek gerekiyor ki 18. yüzyılın belki ikinci yarısı, 19. yüzyılın tamamı ve 20. yüzyılın da ilk yarısı olmak üzere misyonerliğin bu coğrafyadaki altın çağını yaşadığını ifade etmek gerekiyor. Az önce bahsettik, yani tabii belli başlı mevzular vardır ve bunlar buraya gelen seyyahların dikkatlerini celbetmiştir. Yani bunlar mesela nedir? Ya bunların başında herkesin bilindiği gibi mesela harem gelir veya Osmanlı Sultanı gelir mesela veya mezarlıklar gelir. Benzer mevzuların aslında bu seyahatnamelerde, bu eserlerde işlendiğini bizler görebiliyoruzdur. Bunun sebeplerinden bir tanesi de şudur. Yani Avrupa kamuoyu, Avrupa okuyucu aslında yani neyi dinlemek, neyi duymak istiyorsa aslında bu eserler biraz da ona göre şekilleniyordur. Bu bağlamda yani yazılan seyahatnamelerde aslında aynı benzer başlıkları görmek çok da farklı olmayacaktır. Tabii dikkat çeken meselelerden bahsettik. Onlardan bir tanesi de hiç şüphesiz Ramazan. Yani Ramazan'da buraya denk gelen kaşifler veya devlet adamları veya misyonerler veya herhangi bir batılı muhakkak surette yani Ramazan'ı eğer burada geçirmişse buna yer ayırıyor. Zira çok dikkatini çeken bir unsur oluyor bu. Bunlardan birkaç örnek vermek gerekirse mesela Horatio Southgate bunlardan bir tanesidir. Kendisi 1812 yılında Amerika'da doğmuş bir isim. Tabii Protestan kilisesine mensup. Columbia Üniversitesi'nden Profesörlük payesini alıyor. Tabii önce yine Protestanlı bir mezhep olan Kongregasyonalist oluyor. Daha sonrasında Anglikan Kilisesi'ne mensup olan, oraya bağlı olan Episkopal Kilisesi'ne geçiyor. 1840'lı yıllarda da mensup olduğu kilise tarafından Osmanlı İmparatorluğu topraklarına kendisi gönderiliyor. Tabii gönderilme sebebi de yani burada azınlık olan kimi Hristiyan gruplar var. Mesela Süryaniler, Keldaniler, Nasuriler, Ermeniler ve benzeri. Bunlarla Episkopal Kilisesi arasındaki irtibatı sağlamak vazifesiyle Horatio Southgate buraya gönderiliyor 1840'lı yıllarda. Tabii çok önemli eserler de kaleme alıyor. Özellikle yazdığı eserlerden Narrative of a Tour Through Armenia, Kurdistan, Persia and Mesopotamia adlı bir eser kaleme alıyor. Ayrıca The Present State of the Christianity in Turkey, yani Türkiye'deki mevcut Hristiyanların durumu ile alakalı da bir kitap kendisi kaleme alıyor. Tabii yani her ne kadar Hristiyanlık üzerine yoğunlaşmış olsa da bu eserlerde Müslümanlar hakkında da aslında bizler için de yani önemli sayılabilecek, en azından kültür tarihimiz bakımından önemli sayılabilecek detaylar veriyor Southgate. Mesela bunlardan yine Ramazan'a denk geliyor burada. Hatta hem yani uzun zaman geçirdiği için burada hem kış Ramazan'a hem de yaz Ramazan'a denk geliyor ve ikisi hakkında da detaylı malumat veriyor. İşe ilk geldiği zamanda ertesi günün Ramazan olduğunu haber veren bir top atışının yapıldığını ifade ediyor. Tabii aylardan kış olduğu için bir gemiden yapılan bir top atışıdır ve bu geminin de limanda demirlediğini ifade ediyor. Özellikle tabii yani işçilerin ve tamircilerin çalışmak zorunda oldukları için işlerine devam ettiklerini, fakat hayatın yani Ramazan dışındaki akışıyla devam etmediğini ifade ediyor. Çarşıların, pazarların yine açık olduğunu fakat fiziki hayatta bir durgunluk olduğundan bahsediyor Southgate ve daha da dindar olanların özellikle vakitlerini Kur'an-ı Kerim okuyarak ve evde ibadetle geçirdiklerini kendisi ifade ediyor ve özellikle de şunu ifade ediyor. Yani tabii indiği açıklamalarda da bulunuyor. Yani burada özellikle önemli detaylar olmakla beraber indiği açıklamalar da var. Mesela şöyle bir ifadede bulunuyor eserinde hatırlayabildiğim kadarıyla. Orucunu bozmak için kendisine yeterli bir sebep bulamayanlar hem vicdanını tatmin etmek hem kendilerine de kolaylık olması bakımından oruçlarını uykuya tutturuyorlar tarzı bir ifade kullanıyor. Yani aslında bu açıklama her ne kadar indiği olmuş olsa da yani toplumda bunu bile gözlemlemiş olması gerçekten de yani nüfuz ettiğini kısmen gösteriyor ki şöyle bir durum da vardır. Yani özellikle Amerikalı misyonerlerin görebildiğim kadarıyla hakikaten yani Osmanlı toplumuna hem dini bakımdan hem kültürel bakımdan hem de siyasi bakımdan ciddi manada fikir sahibi olduklarını, nüfuz edebildiklerini görüyor. Mesela Horatio Southgate eserinde yani Ramazan ve orucun fıkhı hakkında hakikaten tafsilata varacak derecede malumat veriyor ki bu onun hakikaten bu bakımdan yani ciddi manada bir İslamiyet'i tetkik ettiğini gösteriyor. Tabi sadece bu örnek de değil. Yani mesela The War in the East adlı bir eseri vardır kendisinin. 1853-1856 yılları arasında Kırım Harbi'nde burada bulunmuş birisi olarak yani gözlemlerini bir nevi değerlendirmelerini aktarıyor ki Kırım Harbi'ni anlama noktasında da eser aslında bu sahayla alakalı ciddi bir çalışmadır. Tabii bunun başka örnekleri de var mesela, yani Amerikalı misyonerler özellikle Gertrude Bell vardır mesela. Modern Irak Devleti'nin kuruluşunda çok önemli bir mevkiye sahip olan İngiliz istihbaratçı kadın. Şöyle bir detaydan bahseder mesela. Onun da yazıp çizdikleri erişilebilir durumdadır. 1909 olayları vardır ve tarihe Adana olayları olarak geçen Türklerle Ermeniler arasında yaşanan kimi vakalar vardır. Kanlı olaylar yaşanmıştır ve Gertrude Bell yazdıklarında, yazıp çizdiklerinde şöyle bir ifade kullanır. Yani burada Ermenilere yapılan işte soykırım olarak ifade ediyor. İkinci Abdülhamid'in Müslümanlara Ermenileri katletmesi yönünde verdiği emir neticesinde böyle bir vaka yaşanmıştır tarzında bir ifade kullanıyor 1909 olaylarıyla alakalı olarak. Tabii Gertrude Bell 1909 yılının Haziran ayında Kayseri'ye geliyor ve bir misyoner okuluna mensup olan bir hastanede bulunuyor. Ve orada bir Amerikalı misyoner aslında vakanın hiç de kendisinin bildiği gibi olmadığını, Ermenilerin anlattığı gibi olmadığını ifade ediyor. Ve Gertrude Bell'e bu inandığı şeyden aslında fikrini değiştirmesini sağlıyor. Yani böyle yaşanan bir vaka var. Horatio Southgate aynı şekilde bir yaz, az önce bahsettiğimiz gibi bir yaz Ramazan da burada geçiriyor. Çok sıcak bir Ramazan'a denk geldiğini ifade ediyor ve bir de hatırasını naklediyor. Şehirden birkaç mil uzaklıkta bir yere gitmek için işte bir kayık ve iki tane kürekçi kiraladığını ifade ediyor. Tabii gideceği yer o kadar uzaktır ki iftar vakti geldiğinde o hala denizdedir. Tabii bu durumu kayıkçılar bildiği için yanlarına daha önceden bir testi su ile birkaç tane de somun almışlardır. Ve Yedi Kule'den top atışı yapılıp da iftar vaktinin girdiği haber verilince çok güzel bir tasviri vardır yani orada. Türklerden başka hiç kimsenin bunu yapamayacağı şeklinde ifade etti. Kayıkçıların işte usulca küreklerini bıraktığı, işte bütün gün zaten bitap oldukları ve oruçlarını açtıkları, sadece idare edebilecek kadar yedikten sonra devam ettiklerini ifade ediyor ve şöyle bir ifade kullanıyor. Yani yüzlerce minareden gelen ezanın o suda oluşturduğu hava sakin bir haykırıştan başkasıyla ifade edilemez tarzında dini bütün bir Hristiyanın bu şekilde bir ifadesinde görüyoruz. Tabi Horace Southgate özellikle iftar sonraki İstanbul'dan da bilgiler aktarıyor. Ona göre asıl zaten şehrin doğduğu saatte İftardan sonra olan vakit. Tabi bu saatten sonra bütün sokaklar şenleniyor. İnsanlar cıvıl cıvıl dışarıya çıkıyorlar ve bütün gün boyunca Hristiyanlara bırakılmış olan kahveler Müslüman Türk nüfusla dolmaya başlıyor. Ellerinde işte çubuklarla ifade ediyor. İnsanlar gece topuna kadar işte dışarıda bulunuyorlar tarzı bir ifade kullanıyor ve burada gece topu ifadesi kullanıyor. Buradan da şunu anlıyoruz aslında, yani tabi sahuru kastediyor muhtemelen. Yani sahur işte imsak vaktini o dönemde işte topla haber verilmesi gibi bir detay veriliyor. Yani bu bakımdan hakikaten kültür tarihimizi aydınlatması bakımından bu detaylar tabii çok önemli oluyor bizler için. Zira şöyle düşünmek lazım, yani mesela 15. yüzyıl İstanbul'u diyelim, yani bugünden günümüzden baktığımız zaman yani 21. yüzyıl İstanbul'uyla 15. yüzyıl İstanbul arasında ciddi manada bir fark oldu. İnkar edilemez. Ve yani 15. yüzyılla alakalı detayları aslında bizler çok minik kırıntılar halinde olsa da yani buraya gelen seyyahlardan veya kaşiflerin veya az önce bahsettiğimiz gibi elçi veya sefirlerin yazdıklarından anlayabiliyoruzdur. Neden? Şundan dolayı, çünkü yani bir kişi yaşadığı toplumda adet olanlar ona normal geldiği için onunla alakalı yani herhangi bir şey yazma, geleceğe bir şey bırakma ihtiyacı hissetmiyordur. Fakat buraya gelen seyyah mesela burada olan bir uygulama kendisi o kadar farklı geliyordur ki onu yazıyordur. Ve zaten bugün de bizler kullandığımız, yani o günü aydınlatmak noktasında kullandığımız materyaller arasında bunlar ilk sırada hemen hemen geliyorlar. Yani bizler için de mesela ben kendimden bir örnek vermek gerekirse mesela Pakistan. Bir dönem Pakistan'da bulunmuş birisi olarak mesela Pakistan'da mesela masaj yapan insanlar var idi. Çok enteresan, yani hangi sokaktan çıkacağı belli olmayan, tamamen klasik materyalleri olan. Tabii bana bu çok anormal bir şey olarak gelmişti ve ben açıkçası bunu yani not alma ihtiyacı hissetmiştim ama yani bu bir Pakistanlı için mesela çok da ahım şahım bir şey değil. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani yarın bir gün mesela diyelim Pakistan'la alakalı biri bir şey kullanmak istediği zaman bunu yani kendisine normal gelen bir Pakistanlı'dan değil de kendisine bu anormal gelen bir başka kişiden almak durumunda kalacaktır ki seyyahların durumu da aslında tam olarak böyledir. Veya İngiltere mesela. İngiltere bulunduğum zaman zarfında özellikle biri çok dikkatimi çekmiş. Yani herkes böyle yanından falan geçer giderken işte kiliseye mensup birisi, muhtemelen de Protestandı. Yani Tanrı'ya davet ediyor idi. Önünde arkasında işte pamfletler vardı. Jesus gelecek, işte kıyamete az kaldı ifade ediyor ve bağıra bağıra konuşuyordu. Bu benim hakikaten çok dikkatimi çekmişti yani. Yani muhtemelen benim yerimde bir seyyah olmuş olsaydı eski dönemlerde bunu not edecekti, kitabını alacaktı ve daha sonraki yüzyıllarda bu kaynak olarak kullanacaktı. Bu şekilde tabii detaylar veriyor Southgate. Dediğimiz gibi yani sabahları Hristiyanlara bırakılan kahvelerin daha sonra iftardan sonra özellikle Müslümanlara, Müslüman Türklere bırakıldığını ifade ediyor. Tabii sokakların cıvıl cıvıl bir hal aldığını, kalabalığın sokaklara döküldüğünü, işte rengarenk limonata satanların, şekerleme yapanların sıra sıra dizildiğini ve böyle bu şekilde Çok renkli bir ortamın oluştuğunu kendisi ifade ediyor. Tabii Ramazan'da İstanbul'a gelen isimlerden biri de Charles Macfarlane. Ehli tarafından bilinen bir isimdir kendisi. Özellikle seyahat ve tarih yazıları yazan bir isimdir kendisi. 1816 ile 1827 yılı arasında İtalya'da bulunuyor ve bu tarihten sonra da 1828 yılında kendisi Osmanlı topraklarına geliyor. Zaten bununla alakalı Constantinople in 1828 isimli çok kıymetli bir eser yazıyor. Onunla özellikle 2. Mahmut dönemiyle alakalı içerisinde bol miktarda malumat mevcuttur. Daha sonra tabii burada 16 aylık bir ikametinden sonra tekrar Londra'ya dönüyor ve 1848 yılında tekrar buraya geliyor büyük oğluyla beraber ve burada uzunca bir müddet yaşıyor ve onunla alakalı da Turkey and Its Destiny, Türkiye ve Kaderi, Türkiye ve Kaderi adlı bir eser kaleme alıyor. Tabii birinci kitabı her ne kadar değerli olmuş olsa da yani 2. Mahmut'la alakalı özellikle aktardıkları bakımından orada Ramazan'la alakalı bir detay yoktur. Yani muhtemelen her ne kadar burada olmuş olsa da muhtemelen Ramazan'ı Müslüman olmayan bir unsurun yanında geçirdiğini anlıyoruz en azından. Fakat Kurban Bayramı'yla alakalı çok güzel detaylar vardır orada da. Tabii Turkey and Its Destiny adlı eserinde Ramazan'la alakalı detaylar mevcuttur. Ve buraya geldiği 1847 yılında bu yılın Ramazan'ın en uzun ve en sıcak Ramazan'ın geçirildiğini ifade ediyor. Özellikle kayıkçıların ve çalışmak zorunda olan hamalların çok ciddi manada zorluk yaşadıklarından bahsediyor. Boğazın aşağısından yukarısına kürek çekmek zorunda kalan kayıkçıların kayıklarında baygın durumda olduklarından, bundan dolayı bitap düştüklerinden ve de hasta olduklarından bahsediyor. Tabii zenginler için de işte sahur vaktine kadar ziyafet çektiklerini, aslında onların gecelerinin gündüz, gündüzlerinin gece olduğunu ifade ediyor Macfarlane. Tabii çok enteresan da bir anekdottan, hatırasından bahsediyor. Tabii yani Ramazan'daki hayat özellikle bir İslam toplumunda, Osmanlı toplumunda yani her zamanki akışında hayat mevcut olmadığı için o dönemde mesela kimi resmi izinler için kimi teşebbüslerde bulunduğundan fakat bundan bir netice elde edememesinden yakınıyor. Mesela görüşmek istediği birisi oluyor, onunla görüşemiyor. Nihayetinde ismini vermediği bir kişiye tavassutuyla o kişiyle de görüşüyor ve bu şekilde farklı tabii daha çok fazla da detay bahsediyor Ramazan'la alakalı. Ramazan'da İstanbul'da olan isimlerden birisi de Hornby. Tabii kim olduğu hakkında çok fazla bir malumatımız olmamakla beraber eseri hakkında bilgimiz var. In and Around Istanbul isimli bir eser kaleme alıyor. Tabii eserin yazarı bir hanım. Kim olduğu konusunda dediğim gibi yani çok fazla malumat olmamakla beraber Edmund Grimani Hornby isimli bir kişi vardır. Bu kişi yani bunun hanımı olduğu ifade ediliyor. 1866 yılında muhtemelen de İstanbul'da vefat eden. Tabii Edmund Grimani Hornby kimdir? Bu kişi az önce Kırım Savaşı'ndan bahsetmiştik. Tabii Kırım Harbi'nde Osmanlı'yı İngiltere, Britanya destekliyor. Osmanlı'ya Britanya tarafından verilen Kraliği takip etmek üzere Edmund Graham Hornby buraya gönderiliyor. Tabi vazifesini başarıyla yerine getiriyor. Daha sonrasında burada da işte Britanya Konsolosu Yüksek Mahkeme Başkanlığı'na getiriliyor. Böyle bir isim kendisi. Bahsettiğimiz kişi de muhtemelen kendisi tabii 3 defa evleniyor. Muhtemelen 1866 yılında vefat eden kendisinin ilk hanımı. O da tabii burada geçiriyor Ramazan'ını ve çok hakikaten yani bir hanım gözüyle olaylara yaklaşıyor ve çok da güzel detaylardan bahsediyor. Yani özellikle şöyle bir kaydı vardır. Yani Muhammedi hayat olarak tavsif ettiği İslamiyet'ten bahsederken yani İslamiyet'i anlamak isteyen bir kişinin bunu yapmak için ciltlerce kitap okumak yerine gerçekten de İstanbul sokaklarında bir Ramazan günü dolaşması bütün bu ihtiyacını yerine getirecektir. Yani bu ona ciltlerce kitap okumuşçasına bilgi temin edecektir tarzından ifadeler kendisi kullanıyor. Eserinden bahsettik. In and Around İstanbul adlı bir eser kaleme alıyor. Tabi eserinde yani bir devletin diğer devletlerle çok fazla temasta bulunmasının aslında o devletin sahip olduğu kültür için asimile edici bir rol oynamasından kendisi Hornby bahsediyor. Bu cihetten bakıldığı zaman da yani Avrupa kıtasında asimile olmayan bir kültürün kalmadığını, artık orijinal sayılabilecek şeylerin çok az kaldığını ifade ediyor. Özellikle buharlı gemi ve demir yolunun ilerleme kaydetmesi sebebiyle bunun günden güne tamamıyla yok olma vetiresinde olduğunu ifade ediyor. Tabii Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı coğrafyasında da tabii bir modernleşme süreci çoktan başlamış. Yani düz yakalı ceketler ve geniş kayışlı pantolonlardan özellikle bahsediyor. Ve Osmanlı insanının yani klasik kıyafetlerini bırakıp da bunları giymesinden müşteki olduğunu ifade ediyor. Ona göre Osmanlı gerçekten yani kendi kültürü içerisinde Osmanlı'dır. Yani batılılaşmayı yani kötü bir şey olarak aslında burada tavsif ediyor. Yani bunu böyle gören bir batılı aslında kendisi. Tabii ona göre ama yine Osmanlı coğrafyasında daha çok daha fazla orijinal şeyler mevcut ki bunlardan bir tanesi de ona göre kesinlikle Ramazan. Tabii In and Around İstanbul adlı eserinden bahsettik. Diğer bahsettiğim kitaplar da özellikle Türkçe'ye kazandırmamış eserlerdir. Özellikle diğerlerini şifayen anlattım ama bunu yine kendime ait bir tercüme. Bunu özellikle atlamamak adına direkt ifadelerini okumak istiyorum. Hornby'nin ifadeleri. Gün batımından 2 saat önce bütün şehir halkı sokaklara dökülür. Bu vakit akşam pişirilecek erzağın alınacağı saattir. Sultan Bayezid Camii'nin bulunduğu yerden Sultan Mehmet Camii'ne kadar uzanan uzun ve oldukça da geniş bir cadde vardır. Hayatın merkezi burasıdır. Nihayet güneşin son ışınları da kaybolduğunda Seraskerlik Sarayı'ndaki top iftar vaktinin geldiğini ilan eder. Neredeyse bir bulut gibi yükselmiş sigara dumanı ya da bir su bardağı içinde boğulmuş şekilde baygın bir tatmin çığlığı yükselir. Oruçların açılmasının ardından herkes iftarını hızlandırır. İlk yemek gelir. Yeme içme konusunda aşırıya kaçmayan doğulu sıradan bir kimsenin iştahla yediği tek zaman budur.
Tatlılar eti, et tatlıları birbiri ardına takip eder. Fransızlarınkine özgünlükte üstün sayılabilecek Türk mutfağının sayısız olanakları burada sunulur. Öyle ki kimi evlerde 30 ya da 40 çeşit yemeğin olması olağanüstü bir şey olarak addedilmez. Tabii yani iftardan sonra özellikle kendisinin ellerin yıkanıp artık sigaraların tellendirildiğinden bahseder ve ondan sonra cami tecrübesini edinmeyi de, özellikle teravih namazı tecrübesi edinmeyi de kendisi ihmal etmez ve ezanların okunduğunu ve insanların camiye akın ettiğini kendisi ifade eder ve şöyle bir ifade kullanır, yani kağıt lambalarla binlerce, yani birbirine sokaklardaki kağıt lambaların oluşturduğu cazibe son Roma karnavalınkinden belki çok daha hoş, fantastik bir görüntüye sahiptir ifadesi kullanır ve şöyle bir ifade yine aynı şekilde kullanır. Bu saat kişinin gidip camileri görmesi gereken bir vakittir. Doğu mimarisinin sade güzellikteki bu başyapıtları ancak hissedilebilir, tasvir edilemez. Dünyevi şeylerden bu dini tecrit bir Müslümanın ibadetini de karakterize eder. Namazın sona ermesinin ardından dışarıdaki canlılık daha da artar. Herkes birilerini ziyaret eder. Kalabalık öylesine yoğundur ki ana yolda yürümekte zorlanırsın. Kafe ve dükkanların önündeki koltukların tamamı doludur. Her yerde konuşma, şarkı ve müzik sesleri duyarsın. Camilerin ışıkları artırılır. Bir minareden diğerine uzatılan bir halat üzerinde ustalıkla yerleştirilmiş lambalar asılı durur. Meşgul kalabalığın uğultusuna karışan binlerce buyurun yoldan geçenlere dükkanlara davet eder. Bütün bu davet edenler düzen içerisinde ve sakindirler. Baskı, itiş kakış, bağırıp çağırma ve aşırılık yoktur. Muhtemelen bu da bütün olup bitenin en muhteşem kısmıdır ve sanki Binbir Gece masallarının bin ikincisine şahit oluyormuşsun gibi mistik bir hava izlenimi verir. Tabii eğer gidecek bir yeriniz yoksa ve kalabalıktan da yorulduysanız Karagözserine gidebilirsiniz tarzında bir ifade kullanır ve bununla alakalı da tafsilata varan malumat verir. Ben burada sadece 3 tane misal verdim fakat tabii bu misalleri artırmak çok daha fazladır, çok daha mümkündür. Aklıma gelenlerden özellikle Across Asia on a Bicycle adlı bir eserin sahibi yine Ramazan'la alakalı çok güzel detaylar verir. Bunun dışında My Life as an Explorer adlı eser de aynı şekilde Ramazan'la alakalı özellikle Sultan Hamid'in sofrasına, bir iftar sofrasına davet olunmasından bahseder. Çok güzel detaylar vardır. Yani yapılacak daha derin bir araştırma bununla alakalı çok daha fazla done verecektir. Eğer İstanbul dışına çıkılıp da mesela İslam dünyasındaki batılı seyyahların, kaşiflerin veya misyonerlerin Ramazan izlenimlerini aktarmak durumunda bunun çapı çok daha fazla büyüyecektir diyebiliriz.